Merhaba arkadaşlar. İlk defa challenge çekiyoruz. Hira ile babası. Acaba ne çıkacak? Herkes kendine ne çıkarsa onu yemek zorunda. Önce Hira'dan başlayalım.
Hayır bakma Hira. Bakma Hira.
Aa, <laughs> havuç çıktı. Bakacaksın Özcan, şimdi bakabilirsin.
Bakabilir miyiz?
Ye onu. Dur, önce yesin Hira. Isır.
Hira ye.
Yemen lazım.
Kabuğunu yer mi ya?
Bir şey yok annem, temiz.
Ya.
Yıkadım. Heh, bir tane ısır.
Ben de açayım mı?
Küçükçe ısır bir tane. Ver onu bana.
Ben de açayım mı Tülay?
Onu leğene koy.
Merak ediyorum.
Aç, sıra sende. Ne çıkarsa yemek zorundasın.
Çiğ köfte çıkar mı ki? İçimden çiğ köfte geçti. Çiğ köfte hissediyorum. <laughs>
Aç. Aa, çiğ köfte.
Nasıl hayal ettin de buldum var ya.
<laughs> Şimdi tekrar kapatın gözlerinizi. Bakmayın. Kapatın. Bakmak yok. Açın.
Ben bunu
Aa! <laughs> Hira'ya çikolata çıktı.
Bana ver de değişeceğim. Onu bana ver, benimkisini sen aç. Değişeceğim mi?
yakamaz. Ben
Sana ne çıkacak Özcan?
Az önce acı verdiydi. Ağzım yandı, şimdi tatlı bir şey vermişsin diye tahmin ediyorum.
Bilemem.
Çikolata mı verdin bana da?
Şansına ne çıkarsa.
Bisküvit mi verdin?
Hiç bilmiyorum. Aç.
Hmm. Ben tatlı bir şey hissediyorum, çikolata. Sen de hissediyor musun?
Babana ne çıktı acaba Hira?
ben de
Acaba ne?
Aç. Aç.
Aa,
<laughs> Yiyin bakayım.
saymıyorum ben bunu.
Herkes yiyecek birer tane.
Saymıyorum.
Hira çikolatandan ısır.
Nasıl yiyeyim ben ya?
Özcan, Hira'nın çikolatasını açar mısın?
Domates.
Babası ısırsın bir tane.
Ya saymıyorum ya. Ona niye çikolata, bana niye domates? Allah Allah. Domates miyim ben ya?
Ama öyle yok. Herkes şansına istediğine çıkarsa. Bak sen faydalı faydalı besleniyorsun.
Ben de çikolata istiyorum. Bundan istiyorum ben. Allah Allah.
Hira ısır bir tane annem. Isır domatesini. Isır, göreceğiz. Challenge'da yemek zorundasın.
Hı, hı.
Aferin Hira'ya.
Hı, hı.
Kapatın gözlerinizi.
Hı.
Kimse bakmayacak.
Hep İra çikolata bana.
Ama olmaz, şansınıza ne çıkarsa.
Saymıyorum.
Kapatın.
İra ver de çikolatadan yiyeyim birazcık. Ver kız, aç kız. Bana bakma diyene bak. Benim gözleri kapatana bak. Bakma İra.
bak bak.
Bitti.
Bakma.
Açın. Acaba ne çıkacak?
Ne hissediyor? <laughs> Versen onu ben yiyeyim.
Aa!
En sevdiği, versen onu ben yiyeyim İra.
Ay olmaz. Ben
Bir komple yiyeceksin. Öyle bu sadece kremasını yiyor. Ben saymam. Ben saymam.
Isır, ısır, ısır. Öyle olmaz.
Komple yiyecek ha.
Isıracaksın.
O ne? O ne?
Isır.
Kremasını yiyor,
ben
Açmak yok.
bisküvisini atıyor.
saymıyorum bunu.
Isır.
Tatlı bir şey verdin mi hayat?
Saymıyorum.
Tatlı bir şey olsun.
Bilmiyorum, aç bakalım.
Hayır saymıyorum değil, yiyeceksin Hira.
Isırman lazım ama challenge olmaz o zaman.
Oynamıyorum o zaman ben.
Isır.
Oynamıyorum ben.
Hı, tamam. Sıra Özcan'da.
Ya, ne hissediyorum? Acaba ne var Hira? Ne var Hira?
Hadi.
Meyve mi koyduk ya?
Ah. Babana da bir sürpriz.
Aaaa, teşekkür ederim.
Değil mi?
Hmm, hmm, hmm. Çok güzel oldu bak.
Hadi. Son iki tane ikişer kaldı.
Hmm. Hmm.
Kapayın gözlerinizi. <laughs> Baban oh götürüyor Hira.
Hmm, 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 hmm.
<laughs> Baban yedi bitirdi annem. Hadi kapatın gözlerinizi. Hira havuçta kaldı. <laughs> Hadi tamam, onlar sonra yersin. Kapatın gözlerinizi. Şimdi gelelim size.
Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm.
Herkes kaderine ne çıkarsa onu yemek zorunda. Unutmayın.
Bakma yere. Bakma yere.
Bakmıyorum.
Evet, açabilirsiniz.
<laughs> Hmm.
<laughs> Limon. Özcan'a ne çıktı acaba?
Ya. Ne koydun? Yine büyük bir şey var ha.
Hira eşki mi? Eşki mi?
Yine büyük bir şey var ha.
Ne çıktı?
<laughs> Büyük bir şey var.
Aç bakalım hadi.
Hmm.
Aa, bisküvi.
Kremalı bisküvi çıkmış bana.
Hadi doğru ol. Güzelce dur. Şşş. Ya.
Ya çaresi bozuyor.
Challenge'ı bozmuyorum mu ki ben?
Hadi ye bir tane. Yemek zorundasınız.
Bir tane mi yiyeceğim?
Tabii. Bir tane yeter.
Hepsini yesem? Kabul mü? İyi tamam, yemiyorum, hepsini yemiyorum. Yiyebilir miyim?
Hadi ya, challenge'ı devam edelim bak. Çok uzuyor.
Devam ediyoruz mu?
Evet, daha birer tane kaldı.
Aa, bir tane dedin ama.
Tamam, koyun onları. Biri de limon yalıyor hayayda. <laughs> Kapatın gözlerinizi.
Tamam.
Kapatın. Kimse bakmasın. Bakma. Evet. Hira'ya bunu koyalım.
Ne koydun Hira'ya? Hira bakma.
Bakmıyorum.
Tamam ben de bakmıyorum.
Açabilirsiniz. Acaba?
<laughs>
Ah! <laughs> Aferin kızıma.
Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim.
Sıra Özcan'da. Keşke çok acı biber olsaydı.
O ne lan, büyük bir şey var lan burada.
Ah. Düşüreceğim. Aç da ye hadi. Bekliyoruz.
Ya olmaz ki ya.
<laughs>
Acıdır şimdi bu.
Isır bir tane.
Şimdi bu acıdır.
Isır.
Acıdır bu. Acı mı?
Bilmiyorum, ısır, tadına bak. Hadi bak, Hira ayvasını yedi.
Hmm.
Aferin arkadaşlara, el sallayın.
Aa yandım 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 yandım. Aa yandım yandım. Bye bye.
El sallayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hello. Hello. Bye bye, görüşürüz.
Beğenin, bizi takip edin. Abone olmayı unutmayın.
Biber tatlıymış. Acı gibi yaptım ama tatlıymış.